Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de herkese selam. Casper Vıa A1 modeli sim kartıyla hafıza kartı nasıl takılıyor onu size paylaşacağım. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermemektedir. Hemen gösteriyorum. Kendi iğnesi ucu sivri değil ya. Bu bütün akıllı telefonların bu şekilde sim kartı yuvasını açabiliyorsunuz. Bunlar hepsi birbirine uyumludur. Hemen yuvaya takıyorum. Taktıktan sonra biraz bastırmanız gerekiyor. Yaylı olduğu için. Taktıktan sonra bastırıyoruz hafif. Şöyle gördüğünüz gibi çıt diye atıyor. Yaylı olduğu için. Casper Vıa A1 modeli mikro sim kartı kullanabiliyorsunuz. Tekrar takıyorum yerine. Diyelim elinizde kendi iğnesi yok. Kendi iğnesi olmadığı için diyelim geçici bir süreliğine elinizde toplu iğne ya da dikiş iğnesi var. Şöyle gördüğünüz gibi uçları çok sivri olduğu için hemen takıyorum yuvaya. Evet, taktığınız zaman biraz bastırmanız gerekiyor. Yaylı olduğu için atabilmesi için tabi bastırdığınız zaman ucu çok sivri ya, sivri olduğu için sim kızağa zarar vermektedir. Cihazınız garantiliyken garanti dışı oluyor. Bilginiz olsun. Hiçbir servis bunu kabul etmemektedir. Evet, elimde iğnesi yok da ne yapabilirim İzzet Bey diyorsanız bunu ucu biraz köreltin, pensile kesin ya da bir taşa sürterek geçici bir süreliğine kullanabilirsiniz. Evet, bunu da geçelim. Hemen sim kartı yuvasını açalım. Şöyle. Evet, söylemiş olduğum gibi mikro sim kartı kullanıyoruz. Gelelim sim karta. Sim kartınız eski bir sim kartıdır. Şöyle eski sim kartlar şöyle cipleri çok geniş olduğu için diyelim şöyle makinaları var. Onu hemen ekrana göstermek istiyorum. Bu 15-20 milyona bunları alabiliyorsunuz. Fakat bunları tavsiye etmiyorum. Hemen gösteriyorum diğer mikro sim kart kesme makinesi. Evet, bir tane kesik olanı göstereyim ekrana. Bu makineyle kesilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlara düz kesilmemiş. Düz kesilmediği için hemen takıyorum yuvaya. Şöyle takmaya çalışırken, çünkü kenarlara düz kesilmediği için şöyle takmaya çalışırken tam yerine oturmuyor. Hani bir şekilde bunu itekleyerek bunu takabilirsiniz ama çıkarması çok zor oluyor. Ve sim kartın yuvasıyla beraber gelmektedir. Bilginiz olsun. Kesin bu hatayı yapmayın. Bilginiz olsun. Taktıktan sonra da cihaz kendinden açılıp kapanıyor, ısınıyor, şebeke problemi oluyor. Hani geçici bir süreliğine bile bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Tabi bunu makineyle kesme diyorsan ne yapabilirim diyorsanız, eğer ki aceleniz yoksa diyelim hattınız Vodafone'ken Vodafone'un mağazalara Uğrayarak bunu yedeği çıkarabiliyorsunuz. Yedek nasıl oluyor arkadaşlar? Yedeği diyelim hattınız Vodafone ya. Vodafone merkezlere gittiğiniz zaman 31 TL karşılığında sim kart yedek parası vererek bunu aynı anda aktif oluyor. Bütün haklarınız geri geliyor. Sadece numaralara gelmiyor. Bilginiz olsun. Ha ben bunu diyelim para vermek istemiyorum. Bu üçüncü alternatifi nedir diyorsunuz. Onu da hemen söylemiş olalım. Diyelim taşıma yapabiliyorsunuz. Taşıma nasıl oluyor arkadaşlar? Hattınız Vodafone'ken Turkcell'e taşıyabilir. Turkcell'ken Türk Telekom'a taşıyabilirsiniz. Hem ücretsiz bir şekilde yeni bir sim kartı alıyorsunuz. 4.5G'ye uyumlu bir sim kartı alıyorsunuz. Herhangi bir para vermeden. Eğer ki taahhüdünüz varsa bunu yedeği çıkarmanız gerekiyor. Çünkü taahhüt faturalı bir hattınız var. Taahhütlüyse diyelim hani 25-30 milyon vermemek 200-300 milyon para vermeyiniz. Buna dikkat edelim lütfen. Evet, gelelim konumuza. Hemen elimdeki bir tane sim kartı, kesik olan bir sim kartı, fabrikasyon hazır kesilmiş olan bir sim kartı takalım. Aslında videolarımı uzatmak istemiyorum, lakin bu tür hataları söylemek için çırpınıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü bu hataları yapmamak için kesinlikle elimden ne geliyorsa yıllardır bunu sizlerle paylaşmaktayım. Evet, yeni nesil sim kartları 3 boyutludur. Bütün sim kartı mikro bir de nano olmak üzere. Şimdi göbeği çıkardığımız zaman böyle nano oluyor. Tekrar çerçeveye taktığınız zaman şöyle de mikro oluyor. Evet, sim kartımız da mikro zaten oluyor. Kesik tarafı kesik tarafa gelecek şekilde takıyoruz. Hemen hafıza kartımızı da takalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Casper vıa A1 modeli sim kartla hafıza kartı bu şekilde takabiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.